Şimdi Salimciğim, buradan eli buradan alıyoruz. Şuradan yakalaman lazım Salimciğim.
Şöyle mi? Hocam sanki bir tık oldu benim.
Böyle çekiyoruz.
Boynu aynen boynu.
Buradan alıyoruz.
Ben tişört alıyorsun.
Burayı, burayı görebilir misin yukarıdan?
Alıyorum hocam, ben alıyorum.
Olmadı.
Bu. Yani bu. Evet, oldu mu?
Bir ara canı yandı ama.
Yap bakayım doğru mu yapmış?
Gel.
Mesela şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Diyelim bir yumruk çıktı. Bak, bak buradan yakalarsın. Uzun süre tutarsan saldırıda şartları öldürebilir. Yani bir sekize kadar saysan bayılabilir. Daha da uzatırsan öldürebilir. Çok tehlikeli. Onun için bilin, kenarda dursun ama yapmayın. Tamam. Ne sordun? Bak son kez göstereyim. Anlaşıldı mı? Gel bak, gel, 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 gel. Bak şunu görüyor musun? Bak. Bunu bu buradan geçiyor. Değil mi? Boğazdan geçiyor. Evet, şimdi bugün bu konuyu kapatmış olduk samurayı. Ee, samurayı bitirmiş olduk. Tişört çok, bu, bu farklı zaten konumuz değil bu. Bunu daha önce konu etmiştik. YouTube'da tişört çok Yüksel Yılmaz yazarsanız çıkar o diyor.